Şimdi size uyku ile ilgili belki de en fazla göz ardı edilen ama bilimsel açıdan güçlü verilerle desteklenen bir gerçeği söyleyeceğim. Uyku kalitesi sadece yatakta geçirilen saat ile ölçülmez. Bir takım mikronutrientler de bu sürecin kilit belirleyicilerindendir ve bunların başında magnezyum gelir. Magnezyum vücudumuzda binlerce enzim reaksiyonunda görev alır, kas gevşetir, sinir sistemini sakinleştirir ve melatonin ile uyku uyanıklık döngüsünü destekler. Ancak modern diyetler çoğu zaman bu temel minerali yeterince sağlamaz. Bu da gece boyunca uyanmalar, derin uyku eksikliği ve yetersiz yenilenmiş hissetme ile sonuçlanır. Bilimsel veriler gösteriyor ki yeterli magnezyum desteği alan kişilerde uyku latansı, uykuya dalma süresi kısalıyor, gece boyunca uyanma sayısı azalıyor ve derin uyku evreleri artıyor. Bu sadece daha uzun uyku demek değil, beynin ve bedenin onarım süreçlerinin daha verimli çalışması demektir. Burada kritik bir nokta var. Magnezyum sadece bir uyku hapı değildir. Sinir sisteminin aşırı uyarılmasını dengeleyen bir biyokimyasal moderatördür. Kronik stres, kafein, alkol ve modern iş yaşamı gibi faktörler magnezyum ihtiyacını artırır. Bu yüzden sadece takviye değil, dengeli bir beslenme, yaşam tarzı planı eksikliği telafi etmede önemlidir. Peki neden bu kadar etkili? Magnezyum, GABA adı verilen sakinleştirici nörotransmitterin üretimini destekler. GABA etkinliği arttığında stres tepkisi azalır, sakin ve sürdürülebilir bir uyku ritmi sağlar. Ayrıca magnezyumun inflamasyonla ilişkilendirilen moleküler yolları da dengelediğine dair veriler var. İnflamasyon uyku kalitesini negatif etkiler. Sonuç olarak söyleyelim, uyku kalitenizi yükseltmek istiyorsanız sadece yattığınız süreyi artırmak yetmez. Magnezyum dahil olmak üzere temel mikronutrientlerin optimizasyonu sinir sisteminizi rahatlatır, stres tepkisini dengeler ve daha derin, onarıcı bir uykunun kapısını açar.